Mustafa Kemal'ı üçün kabul ediyorum. Mustafa Kemal hakkında hələ biz az deyiyoruz.
Evet.
O bir möcüzədir. Millət mi yaratmış o möcüzəyi, Tanrı mı yaratmış, təbiət mi yaratmış? Bu bir möcüzədir. Ama bunun, bu möcüzəni biz ona göre seviyoruz ki bizim milletimizin möcüzəsidir.
Tabii tabii çok önemli. Evet tabii. Yani ben sizi ben sizi Türk olduğunuz için seviyorum.
Bu bizim milletimizin möcüzəsidir. Ve bu bir, ve bu bir möcüzədir. Doğrudan möcüzədir. Yani Mustafa Kemal dəftərə, kitaba sığan insan değil. Ben Mustafa Kemal hakkında yazı yazamıyorum. Ne yazıyorum? Görüm, yazı çıkmıyor.
Evet.
O, o insan nedir? Ben onu yazamıyorum. Yazıyorum, yazamıyorum, alınmıyor. Ben, ben sonra düşünüyorum ki, ya, bəlkə mən yəqin ki, Allah verməmişdi. Mən gərək bəstəçi olaydım, bunu musiqi ilə yazaydım. Yəni simfoniyalarda bunu yazmaq olar.
Evet.
Bəlkə musiqi dilinin bəlkə gücü çatar. Amma bu cür bunu yazmaq olmuyor. Yazırsan kurtarmıyor, yazmırsan kurtarmıyor. Bu bir yəni bir dünyanı yazıb kurtarmaq mümkün olmayan kimi Mustafa Kemal bir dünyadır.
Evet.
Bir doğrusu dünyadır. Bu bugünün sözüm değil. Ben öğrenci olurken üniversitede, ben bütün müəllimlərə, öğrencilerimize, kardeşlerime dedim, dedim, zaman gelecek, siz bakacaksınız. Stalinler düşecek, Leninler düşecek, Trotskiler düşecek, Mao Zedonglar düşecek, Hitlerler düşecek. Hepsi düşecek, düşecek. Bu əsrin bütün insanları düşecek. Mustafa Kemal kalkacak. Mustafa Kemal görünecek.
Evet.
Hepsini böyle püfürüp kaldırmışlar. Bunlar düşecek. Mustafa Kemal püfürülüp kaldırmış değil, bu bir kayadır, dağdır. O dağ görsənəcək. Bunda dünya görecek. Bana diyor da sen fanatiksin. Ay Churchill falan deme ya. Churchill kim? Roosevelt kim? Stalin kim? Bunlar hepsi uşaq uşaq.
Tabii ki.
Bir dənə nəhəng var, iyirminci əsrin bir dahisi var, nəhəng var, o da Mustafa Kemal.
Tabii.
Bu fitri bir varlıqdır. Dinə inanırsan, Tanrı varlığıdır. Dinə inanmıyorsun, təbiətə inanıyorsun, cəmiyyətə inanıyorsun, cəmiyyətin varlığıdır. Millətə inanıyorsan, millətin möcüzəsidir.
Evet.
Böyle.
Bunların hepsidir.
Bu, o başqa bir dahi. Biz sadəcə olaraq indi o yollara düşmüş insanlarız.
Evet.